Merhaba, benim düzenli iki ay boyunca denediğim kirpik ve kaş uzatma yağımı paylaşacağım sizlerle. Hatta ben kirpiklerimle kaşımın son halinin resmini de atacağım sizlere, ne kadar uzadığını ve yoğunlaştığını görmenizi istiyorum. Ben memnun kaldım, sonuç aldım. Bunu da e, sizlerle paylaşmak istedim. Sizin de uygulayıp e, memnun kalacağınızı düşünüyorum. Çünkü ben gayet memnun kaldım. Hem kirpik çıkartıyor hem kaş çıkartıyor. Böyle sürdüğün, sürdükten sonra fark edeceksiniz. Hem küçük küçük kirpiklerinizin çıktığını hem de kirpiklerinizin uzadığını fark edeceksiniz. Malzemeleri söyleyeyim ben. Hindistan cevizi ile vazelin girecek. Hepsinden birer tatlı kaşığı kadar. İkisini de güzelce karıştıracağız. Birkaç detay var. Onların, onlardan da bahsedeceğim size. Hemen bunları açayım ben koyayım. Ben memnun kaldım. İkinciye yapıyorum. Yaparken de sizlere paylaşmak istedim. Normalde hep e, sıvı yağ tercih ediliyor ama bunların ikisi katı, güzelce karıştırmak gerektirecek. Bittikçe yeniden yapabilirsiniz ayrıca. Buradaki en önemli detay da şu. E, bunu sürmeden önce kirpiğiniz temiz olması lazım. Ayrıca bu fırçanın da temiz olması lazım. Gittim yeniden vazelin de aldım kendime. Memnun kaldım. Bunu da hem video yapayım, paylaşayım dedim. Şöyle biraz Hindistan cevizi yağım az oldu. Ondan biraz daha ekleyeceğim. Bu bir aydan fazla yeter. Sadece atıyorum kirpiklerinize, kaşınıza sürseniz bile. Malzemeleri iyicene karıştırdık arkadaşlar biz. Şöyle birkaç bir detay vereyim size. Bunu dolapta bekletebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok tabii ki de. Ama katı olacağı için dolapta sürmesi zor olabilir sizin için. Oda sıcaklığı bence gayet iyidir. İyi bir kıvam oluyor. Aynı böyle. Sürmesi de kolay ayrıca. Bir de en önemlisi fırçanızın temiz olması, kirpik diplerinizin o maskaradan arınmış olması ve kaşınızın da temiz olması lazım. Bunu güzelce batırıp güzelce sürebilirsiniz. Tüm detaya iniyor bu fırça. O yüzden bu fırçaya öncelik tanıyın. O da yoksa kulak çöpü de olabilir. Videodaki ayrıntılar, detaylar bu kadar arkadaşlar. Bunu bir ay içerisinde zaten sonucunu alırsınız. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.